ほどの勇気はない。家臣たちのあの時の表情を思い出すと、 <laughs> 滑稽で仕方ありませんね。
Tabii giriş yapabilir miyim?
さて、行くとしましょう。
Sen sağ ol. Ha, tamam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha önce yayında da bahsettiğim, videoda da gösterdiğim, bıraktığım AR43 hesabımdayım. Bu hesapta bu etkinliği, Sisli Zindan Kum Diyarı etkinliğini yapacağım. Daha sonrasında da Avare'ye atacağım bütün topladığım işleri deneyeceğiz. Şöyle söyleyeyim, bu hesapta 62 piti ve silinmiş haliyle 62-63 piti var. Yine de deneyeceğiz. Umarım Avare veyahut da başka bir 5 yıldız bir şey çıkartacağız bu videoda. Yayın diyordum az daha. Bu arada yayınlara gelmeyi unutmayın. Aşağıdaki linkten Twitch kanalıma ulaşabilirsiniz. Ben sadece bir katı videoda yapacağım bu arada. Diğer katları bitirip daha sonrasında göstereceğim. Direktmen wish atılımına geçeceğim. Burada nasıl bir takım yapmıştım? Böyle bir takım yapmıştım. İlk oynadığımda diğer kendi ana hesabımda. Bu benim ilk hesabım. Oyunu bilmeden arkadaşımın anlattıklarını hafif hafif anlayaraktan oynadığım hesapta hiçbir şey yok. Doğru düzgün artifact yok. Doğru düzgün silah yok. Aslında silahlarım güzel ama işte yanlış kişilere takmışım. Hiç alt niteliği üst niteliğe bakmadan, alt nitelik diyorum. Niteliğine bakmadan silahları koymuşum falan filan. Girdap tetiklemesi yapacağız. Kolay. Başarım kazandık. Çok garip bir şeyler oluyor. Bu hesapta hiç Sümeri açık değil galiba. O yüzden aldık o başarımı.
姿を見せよ、オズ。
形は
わしに手を。
Burası önemli. Şimdi bize Xingqiu. Xingqiu'nun ultisi burada bayağı işlevli oluyor. Faruzan ve Xingqiu Avare'nin yanına iyi giden karakterler. Xingqiu ultisi bayağı bir işlevli. Sanki oyunun sesi şu an bana çok fazlaymış gibi geliyor. Umarım öyle değildir. Öyleyse sıkıntı. Şu yukarıda normalde bir tane daha bölge var ama oraya gidesim yok. Genelde sadece son kısmı yaparken oraya gittim. Herhangi bir artı bir şey verip vermediği hakkında en ufak bir fikrim yok. Varsa beni uyarırsınız. Burayı da yapalım.
お前にやろう。
Çok güzel hasarlar yedim az önce. Tamam, burayı da bitirdik.
Bir saniye, burası yaptığım yer. Gerizekalıyım. Abi kesin video çekiyorum diye bunlar başıma geliyor bu arada. Yoksa asla başıma gelmez böyle şeyler. Abi şaka mı? Bunu da etkinleştiriyoruz. Aynı bunun gibi bir tane daha olacak. Daha sonrasında da final mücadelesine gideceğiz. Yine bir başarım açtık. Nasıl oldu bilmiyorum. Bitirelim şu şekil. Aa, bitmedi. Bak.
黒き翼よ、昼夜を切り裂きなさい。
Evet, uçtum ama atlamayı yapamadım. Bitti. Son kısmı da yapalım.
断罪。
Faruzan ultisini atmayı unutmayalım. Faruzan ana hesabıma çıkmadı. Aşırı üzüldüm. Bu arada videoda yok ama iki piti de avare çıkarttım. Onun da SS'ini buraya bir yere bırakacağım. Hatta şu an görüyorsunuzdur yüksek ihtimalle. İki piti de avare çıktı. Yani aslında videoda 14 wish atıyordum avareye. 15. 15 wish diye yazmıştım. Hani direkt düz bir sayı olarak 15 wish'te 2 5 yıldız diye yazmıştım. Gerçekten keşke 15. wish'i de atsaymışım. 15 wish'te 3 yıldız. 3 tane. Ah! 15 wish'te 3 tane 5 yıldız almış oldum. O da bayağı şanslı bir olaydı benim için. Şu an Conspire avarem var. O hesapta da onu kasıyorum. Evet, şimdi final mücadelemize geldik. Burada son mücadeleyi tamamlayıp ödülümüzü alacağız. Bu zindanın görevi bitmiş olacak. Bu şekilde
後悔しても
Faruzan.
真理は
Faruzan ulti, Şipçi ulti.
今に姿を見。
ジランパ周期。
夜の源源。
歌よ錦。わしに手を。
Adamlar beni ittirdi ya bildiğin. Çok erken attım ultiyi. Salak gibi erken attım ya. Şaka gibi. Hayır çık git. Baya kötü bitirdim bu arada. Kusura bakmayın. İğrenç bir görüntü. 5 dakika 30 10, 5 dakika 19 saniyede bu zindanı da bitirdik. Çıkalım. Tekrar üstüne tıkladığımızda bu zindanın ödülümüzü alıyoruz. Toplamda 60 primogem almış olduk. Bu şekilde 7 tane zindan var. 60'ar primogemden güzel bir primogem elde edeceğiz. Diğer zindanları da bitirip geliyorum. Evet, yorgun gözlerle sizleri karşılıyorum. Etkinliğimizi bitirdik. Battle Pass'te hemen bu karşımıza çıkıyor zaten. Bu arada bu hesapta hiç oynamadığımı da buradan anlamış olursunuz. Battle Pass hiç kasılı değil. Ödülünü bile almaya tereddüt etmedim. Bir şey yapmadım, kalkışmadım. Şu anda son ödülümüzü de aldığımız vakitte bakalım ne kadar wish'imiz oldu. Pardon, yanlış yer. Biraz uykuluyum. 3 adet wish'imiz var. Bu 3 wish'i attıktan sonra bir adet daha wish elde edebileceğiz. Bakalım. Keşke bir şey söyleyip atsaydım ilk wish'i. Zaten bir şey gelmedi. Amacım bu videoda aslında etkinliği sizinle beraber görmek ve bu hesapta wish atılımı yapabilmek. Aslında wish deyip duruyorum ama normalde oyuna Türkçe geldi artık. Bunun ismi Dilek. Ama ağız alışkanlığı, o yüzden artık Dilek diyeyim. 2. Evet, yine hiçbir şey gelmiyor. Üçüncü ve son dilek. Tamamdır. Mağazadan gelecek olan son dileği de alalım. Öyle olmasını istemezdim açıkçası. Umarım buradan bir şey görürüz. En azından bir mor. Goro çıktı. Goro şu anda bu hesapta bakalım kaç olmuş. Asla kasmıyorum ama. Evet, Cons 2 Goro'muz oldu. Bu da böyle bir videoydu. Denedik. Olmadı. Üzücü bitti. Burada da yakışıklı hayatımız var. Bu hesapta bir tane bazı başarımlar elde etmişiz. Çok da önemli başarımlar değilmiş.
Evet, videoyu bitirmeden önce son bir kez bir gerçek şu anda ilerlettiğim hesabıma geçeyim istedim. Hem size attığım, göstermek istediğim bir şey, o SS atarım, SS gösteririm falan kısımlarından ziyade hem bunu size göstereyim, ayrıyetten de üstüne sizinle bir konuşmak istiyorum bazı şeyleri. Şu anda kanaldaki son attığım video beklemediğim bir şekilde 200 izlenmeye yaklaştı. Yaklaşık 4 izlenmesi falan kaldı. Kanalın garip bir ivmesi oluştu. Bu yüksek ihtimalle güncellemenin hype'ından dolayı, Türkçenin oyuna gelişinden dolayı böyle bir hype oluştu. Genshin kanalı olmak gibi bir amacım yok. Genshin oynadığım sürece kanala bunun videoları gelecektir illaki. Devam ettirmek istediğim bazı seriler vardı yayınlardan özellikle. Yeniden başlayacağım. Bunların videolarını YouTube'a atacağım seriler vardı. Mount & Blade, Bannerlord bunlardan biri. Bu şekilde kanalı devam ettireceğim. Yayınlara bir düzen oturtuyorum artık. Aslında diyeceklerim bu kadar. Şu anda aklıma başka bir şey gelmiyor. Daha sonrasında aklıma gelirse başka bir videoda veyahut da yayında sizlere haber veririm. Size şimdi burada aslında yayında, videoda yaptığım şeyi göstereceğim. Burada Tighnari'yi çıkartmıştık. 77. wish'imizde. 75'teydik. En son olarak 76 ve 77. de Tighnari çıkmıştı. Daha sonra bir onlu atmıştım. 19 wish'im kalmıştı. Bir onlu atmıştım. Hiçbir şey çıkmamıştı. Bir tane daha göstereceğim. Aynen. Ardından iki wish daha denemiştim ve avare çıkmıştı. Sonrasında bir tane rastgele denemiştim. Çok garip şekilde o da mor yanmıştı ve Goro çıkmıştı. Sonrasında neyse neyse deyip silah banner'ına geçmiştim. Halbuki bir tane daha atsam avare geliyormuş. Veyahut da o zaman atsam gelir miydi bilmiyorum. Şu anda avaremiz Conspir ve birkaç gündür deli gibi eser kasmaya çalışıyorum. Hiçbir şekilde düzgün eser çıkmıyor. Tek düzgün eserim galiba. Bunun da düzgünlüğü yani bu kadar. Hani diğer eserlerim bayağı bir kötü. Onları düzeltmek için devamlı avare domainine giriyoruz arkadaşlarımızla ama adam akıllı bir şey çıkmıyor. İdareten taktıklarımız da bu şekilde, eğer bakmak isterseniz. Benim hesabım şu anda AR46. Ben daha yükseltme aşamasındayım. Ama buraya kadar gelmek, yani hesabı bir anda bu seviyelere çıkartmak benim için iyi oldu. Zaten bu hesabı oyuna en baştan tecrübeli bir şekilde başlayayım diye açmıştım. Daha sonrasında yarım bırakıp tekrardan geri döndüğümde buralara kadar getirdim.
Daha sonraki videolarda veyahut da yayınlarda yine zaten oyunun ne duruma geldiğini veyahut da ne duruma getirdiğimi görmüş olursunuz. Dediğim gibi aşağıdaki linklerden Twitch'ime ulaşabilirsiniz. Discord'uma gelmeyi unutmayın. Benden haber alabileceğiniz en kolay yer orası. Hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi geceler diliyorum çünkü benim için gece. Saat şu an 2'yi 2 geçiyor. Böyle güzel bir anda yakalamış olduk. Öpüyorum hepinizi.